En çok hata yaptığınız yer, en çok istediğiniz başlık ne o? Ne o arkadaşlar? Yazım kuralı. Her daim, yani ben dönem başından itibaren sizlere hep yazım kuralı anlatsam, evet hoşunuza gider. Anlat hocam, en büyük sıkıntımız yazım kuralları. Evet, en büyük sıkıntımız yazım kuralları. Şimdi arkadaşlar, şunu da söyleyeyim, hemen başlayacağım. Oynatma listesi koydum. Dün akşam bir yoruma yazılmış. Arkadaşım vakit ayırmış, uzun uzun yazmış hatta orada. Güzel tavsiyeleriniz için teşekkür ederim. Oynatma listesi koyarsanız kendimizi daha iyi hissedeceğiz, korkmayacağız, yoksa videoların içinde kayboluyoruz. Çok haklısınız. Onu hallettim. Oynatma listesinden eksik olduğunuz konuya girip videoları izleyebilirsiniz. Yakın zamanda da yine noktalama işaretleri isteniyor. Onu da yapacağım. Merak etmeyin. Şimdi yazım yanlışında soru üzerinde soruyu çözmekten ziyade başlıkları hatırlayın diye bir soru açtım arkadaşlar. Şimdi soru üzerinde size ufak ufak başlıkları hatırlatacağım. 1. Ankara'ya uğradığımızda mutlaka Ankara Kalesi'ne de çıkmalıyız. Şimdi bu cümlede sana ben neler verebilirim? 1. Ankara'da. Oradaki D'da nedir? Çekim eki, hal eki. Peki çekim ekleri özel isme gelince ne olur? Kesmeyle ayrılır. Ayrılmayan bir çekim eki var. O da hangisi? Lerlar. Onun dışında özel isme gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılıyor. Nelerdi onlar? İyelik eki. İyelik eki kesmeyle ayrılır. Ankara'm dediğimde oradaki benim iyelik eki. Nazlım iyelik ayrılacak. Türkiye'miz bizim ayrılacak. Özel isme gelen iyelik ekleri kesmeyle ayrılır. Tamlamalar. Ankara'nın Sincan'ı. Ankara'nın Sincan'ı. Nedir bu? Tamlama. Tamlama. Tamlama ekleri tamlayan ve tamlanan ne olur? Kesmeyle ayrılır. Ankara'nın deyince ın in nedir? Tamlayan ekidir. Ankara'nın Sincan'ı belirtili isim tamlamasıdır. Buradaki ek nedir? İyelik ekidir. Arkadaşlar, Ankara'nın Sincan'ı dediğimizde ı iyelik ekidir. Şöyle deseydim, iyi dinle. Sincan'ı merak ediyorum. Neyi merak ediyorsun? Nereyi? Sincan'ı. Bakın arkadaşlar, neyi, nereyi, kimi, bu soruları sorduğunuzda yanıt aldığınız ı, i belirtme ekidir.
Bu da Sincan'ı, bu da Sincan'ı. Ama bunların almış olduğu ekler farklı. Ankara'nın Sincan'ı dediğimde ad tamlaması yaptım. Ad tamlamalarındaki belirtili olsun, belirtisiz olsun fark etmez. Ad tamlamalarındaki tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. Her zaman. Buna iyelik dedim. Sincan'ı merak ediyorum. Sincan'ı merak ediyorum. Neyi merak ediyorsun? Sincan'ı. Neyi, kimi, nereyi, hangisini? Soruların sonuna i takısı getiriyorsun. Orada yanıt aldığın i'ye ne diyorsun? Belirtme eki diyorsun. İstersen ögelerden de yapabilirsin.
Belirtme geliyor.
Merak ediyorum yüklem. Merak eden kim? Ben. Ben gizli özne.
Evet.
Ben neyi merak ediyorum? Sincan'ı.
Belirtme.
Belirtili nesne mi? O zaman bunun sonundaki ı'ya belirtme eki diyeceksin. Peki merak ediyorum. Bu cümlenin yükleminin sana yapısını sorsaydım. Merak etmek. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil derdin, öyle değil mi?
Evet.
Merak etmek. Hocam neden merak etmeyi ayrı yazdınız? Çünkü etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak yanındaki isimle birleştiği sırada ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi yoksa nasıl yazıyorum arkadaşlar? Ayrı yazıyorum. Ses olayı olsaydı nasıl yazacaktık? Bitişik yazacaktık. Peki bizim hocam ya bir hatırlatsana, istisnalarımız vardı. İstisnalar vardı bu etmek olmakta. Hani daima bitişik yazmamız gereken. Onları bir hatırlatsanıza. Hemen hatırlatıyorum bak. Gasp etmek. Darp etmek. Vaat etmek. Altını çiziyorum. Yıldız mıldız her şeyi koyuyorum. Çok sık soruluyor. Vaat etmek. Kat etmek. Bitişik yazılıyor. Çok önemli. Kat etmek. Mahvolmak. V ile. V ile. Mahvolmak. Mahvetmek. Defol. Defolmak. Def etmek. Başımdan def ettim. Ya da def edilmek. Def etmek bitişik. Tamam mı? Dercetmek. Almak, toplamak, bir araya getirmek. Dercetmek. Almak, toplamak. Cem etmek. Cem etmek. Bir araya gelmek. Cemaat de oradan geliyor arkadaşlar. Bir araya geldi. Tek L ile yazılan bir kelime var. Tek L ile. Hal etmek.
Bakın halletmekle ilgili hal etmek var. Tek L ile yazılan. O da ne? Tahttan indirmek. Padişah tahttan indirmek, hal etmek. Gasp etmek, darp etmek, vaat etmek, kat etmek, mahvolmak, mahvetmek, defolmak, def etmek, derc etmek, cem etmek, halet. Bunlar önemli. Bunlar istisnamız. Yani istisna derken neyi kastediyorum? İşte düşme var mı yok mu? İşte ona bakmayacağım kısım. Bunlar zaten bu şekilde yazılıyor. Burada ses olayı var mı yok mu diye bakmayacağız, tamam mı? Bunlar zaten bu şekilde yazılıyor. O yüzden istisna başlığını veriyoruz. Evet. Merak etmek yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. Ses olayı olmadığı için ayrı yazılıyor. Ama hocam bir şey soracağım. Burada yumuşama var. Yani ses olayı var. İyi dinle. Ses olayıyla neyi kastediyorum biliyor musun? Düşme ya da türeme. Yani her ses olayı olan... Hayır. Bu yardımcı eylemle oluşan birleşik fiillerde düşme ya da türeme varsa bitişik yazacaksın. Düşme türeme yoksa ayrı yazacaksın. Yani burada yumuşamayı falan, hayır, onları düşünmeyeceksin. Tamam mı? Evet. Şimdi özel isme gelen iyelik ekini ayırdık, çekim ekidir. Tamlama, tamlayan tamlananı ayırdık, çekim ekidir. Sonra ilgi zamiri var. İlgi zamiri. İlgi zamiri ilgi eki olarak karşımıza çıkan ki'dir. İlgi zamiri olan ki, ilgi adılı, ilgi zamiri ki'dir. Şimdi özel isme direkt gelemiyor bu. Nasıl direkt gelemiyor? İyi dinleyin. Nazlı'nın kızı. Nazlı'nın kızı. Belirtili isim tamlaması mı? Şimdi bakın, Nazlı'nın kızı dediğimizde ın in tamlayan ekidir. Burası iyelik ekidir. Burası belirtili bir isim tamlamasıdır. Nazlı'nın kızı demeyip de Nazlı'nın ki dediğimde işte oradaki ki kızın yerini tutuyor, ismin yerini tutuyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İlgi adılı, ilgi zamiri diyoruz. İlgi zamirleri özel ismin önüne, yanına hemen gelemiyorlar. Önünde ne oluyor? Önünde ın ine ne demiştik? Tamlayan eki dememiş miydik? Bu ki'nin, ilgi zamirinin önünde arkadaşlar ne oluyor? Tamlayan eki oluyor. Önce tamlayan eki geliyor, ardından ilgi zamiri geliyor. Senin arkadaşın demiyorum, seninki diyorum. Tamam mı? In, in nedir? Tamlayan ekidir. Ki nedir? İlgi zamiridir. İstanbul'un İstanbul'un havası. Belirtili isim tamlaması değil mi? İstanbul'un havası. İstanbul'un havası. Burası tamlayan ekidir. Burası iyelik ekidir. İstanbul'un havası demiyorum. İstanbul'un ki diyorum. İstanbul'un ki buraya hiç benzemez. İstanbul'un havası demek İstanbul'un ki dediğimde işte buradaki ki ne yaptı? Havanın yerini tuttu. İsmin yerini tuttu. Biz buna ne deriz arkadaşlar? İlgi adılı, ilgi zamiri deriz. Tamam mı? Ne ekidir bu? Çekim ekidir. İstanbul'un ki, un ün nedir? Tamlayandır. Yanındaki ki nedir? İlgi zamiridir. İki tane çekim eki almış. Peki, özel isme gelen iyeliği ayırdık. Tamlamayı ayırdık. Tamlanan ekinin iyelik olduğunu bir daha hatırladık. İlgi zamirinden bahsettik. Bir de hal ekleri, ismin durum ekleri, ismin hal ekleri. İ, E, D, den. Sen bunları özel isme getirirsen ne yapacaksın? Kesmeyle ayıracaksın. İstanbul'a A'yı ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Ya da Nazlı'dan, dendanı ne yapıyorsun? Ayırıyorsun. Ayşe'ye, E'yi ne yapıyorsun? Ayırıyorsun. Özel isme gelen hal ekleri ne olur arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayrılır. Peki hocam bize şeyi hatırlatsana. Özel isme gelen sadece hangi çekim eki ayrılmaz? Kesmeyle çoğul eki. Çoğul eki arkadaşlar kesmeyle ayrılmaz. Nazlılar dediğimde, tamam mı? Türkler dediğimde, Müslümanlar dediğimde, İngilizler dediğimizde leri ayırmayacaksınız. Türkler, Nazlılar ayrılmaz. Müslümanlar ayrılmaz. Tamam mı? Unutmayın. Başka ne söyleyelim? Bir de yabancı söyleyelim. İngilizler diyelim. Ayrılmaz. Ayrılmayan tek çekim eki lerlardır. Bunu unutmayacağız. Peki hocam. Peki bir de ayrılmayanlar nelerdi? Yani özel isme gelen neyi ayırmıyoruz? Evet, bir lerle ayırmayacağız. Bir de neyi ayırmayacağız? Yapım ekleri. Özel isme gelen yapım ekleri ayrılmaz. Özel isme gelen yapım eki ayrılmaz. Bir ek ayrılmıyorsa devamındaki ekler de ayrılmaz. Yapım eki ayrılmıyor mu? Yapım ekinden sonra getireceğin ekleri de ayırmayacaksın. Lerler ayrılmıyor mu? Lerlerden sonra getireceğin ekleri de ayırmayacaksın. Türklerdeki dediğimde Ler ayrılmıyor mu? İlk olarak ler mi geldi? Ler ayrılmadı değil mi? Devamında getireceğin ekleri de ayırmayacaksın. Bir ek ayrılmıyorsa devamında gelen ekler de ayrılmaz arkadaşlar. Şimdi İstanbul, İstanbullu. Lu nedir? Yapım eki. Ayrılır mı? Hayır. İstanbullular da ki, İstanbullulardaki bu hava dediğinizde arkadaşlar ne yaparsınız? Bu şekilde yazacaksınız. İstanbul özel isimdir. L yapım ekidir. Yapım ekleri ayrılmaz. Bir ek ayrılmıyorsa devamında gelen ekler de ayrılmaz. Tamam mı? Bak ben L'da yapım ekini getirdim. Sonra ne yaptım? Çoğul eki getirdim. Sonra ne yaptım? D'da hal eki getirdim. Hocam, hocam şuradaki ki'yi bize bir daha hatırlat. O neydi? Arkadaşlar daki deki. Sıfat yapan ki, unutma. Buradaki ki sıfat yapan ki. Yapım ekidir. Ağaçtaki kedi, sınıftaki öğrenci, tahtadaki konu. Oradaki ki sıfat yapan ki'dir. Yapım ekidir arkadaşım. Ne olmuş? Bir yapım eki gelmiş. Araya iki tane çekim eki koymuş. Sonra bir yapım eki daha gelmiş. Peki hatırla. Arkadaşlar Türkçe'de bir sözcük ekleri, yapım eklerini ve çekim eklerini alırken aslında bir sıralamaya maruz kalır. Nasıldır o? Bir sözcük önce yapım eki, sonra çekim eki almalıdır. Fakat Türkçe'de bazı istisnalar var. Bu durumun istisnaları var. Bak. Anne. Annemsiz hiçbir yere gitmem. Annem iyelik eki mi gelmiş? Sonra ardından sız mı gelmiş? Sız ne eki canım benim? Sız yapım eki ya. L yapım ekinin olumsuzu sızdır. Bu aslında Türkçe'ye ters bir kullanım. Normalde Türkçe'de bir sözcük önce yapım eki sonra çekim eki alması gerekirken bak ne olmuş? Önce çekim eki sonra yapım eki gelmiş. Bunun klişe örnekleri var. Standart örnekleri var. Birincisi bu. İkincisi ağaçtaki kuş. Ağaç isim. Ağaçta. Benzeşmeden dolayı ta diye yazıyorum. Ağaçda yazılmaz. Sertleşme yapıyorum, benzeşme yapıyorum. Oradaki D'da'dır aslında. Nedir o? Haleki, bulunma. Peki buradaki ki ne? Sıfat yapan ki. Ne olmuş yine? Önce haleki yani çekim eki, ardından yapım eki gelmiş. Aslında Türkçe'ye ters. Devam ediyorum. Başka nerede var? Ondalık ya da yüzdelik.
10, 100. Önce DDA gelmiş. DDA'lar hal ekidir. Sonra ne gelmiş? Lıklikler gelmiş. Lıklikler yapım ekidir. Tamam arkadaşlar. Soru nasıl geliyor biliyor musunuz? Yukarıda öncülde diyor ki size, işte Türkçe'de bir sözcük, bir sözcük önce yapım eki sonra çekim eki alır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bunun tersi bir durum söz konusudur? Bak hemen ya. Ya bu olacak. Telefonumsuz yaşayamam. Bak. Annemsiz falan. Ya işte sınıftaki, romandaki, ağaçtaki bundan verecek. Ya da yüzdelik, ondalık bunu verecek. Şimdi bunu da sildim. İyi dinle, iyi dinle. Türk özel isim mi? Türkçe. Ç nedir? Yapım ekidir. Ne demektir Türkçe? Türk dili demektir. Türkçe, Türk dili demektir. Ç yapım eki. Ayrılır mı? Hayır. Bundan sonra gelen ekleri de ayıramazsın. Türkçenin ya da Türkçeye ya da Fransızcanın İngilizce'deki. İngilizce'dekilerde bak nasıl yazıyorum ya? Şunun yazılışına bak ya. Böyle bir kelime karşına çıksa bak birçok kişi der ki ay burada bir yanlışlık yap. Bu böyle mi yazılıyormuş der. Hani zihin onu böyle şey yapar, bir tırmalar. Aman arkadaşlar böyle yazılıyor. İngilizce'dekilerden dediğinizde hiçbir yere ayırmayacaksınız. Müslüman, Müslümanlık, Müslümanlıkta, Müslümanlıktakiler, Atatürk, özel isim. Atatürkçü, Atatürkçülük, Atatürkçülükte, Atatürkçülükteki. Hepsi. Hepsi bitişik. Ayrılmaz. Ayrılmaz. Atatürk'ten ayrılmaz. Tamam, dikkat et. Evet, bunu da anladınız sevgili arkadaşlar. Şöyle bir siliyorum. Evet, şurayı da siliyorum. Bir Ankara'dan bir cümlede kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yineleme, Dilek, istek bildiren bir kelime varsa bu kelimeler durum zarfıdır. Bir cümlede kesinlik bildiren kelime asla, kesinlikle, şüphesiz, er geç, er geç beni anlayacaksın. Er geç, eninde sonunda. Bak eninde sonunda da yazabilirim, önünde sonunda da yazabilirim. Aynı şey ya. Önünde sonunda. Eninde sonunda, önünde sonunda. Er geç. Bakın birçok öğrenci er geçi görünce, aa hocam bu zaman değil mi? Ya er geç beni anlayacaksın deyince orada mutlaka, kesinlikle diyor. Durum zarfı diyeceksin. Kesinlik, olasılık, galiba, belki, herhalde, olasılık bildiriyor. Yaklaşıklık, takriben. Çok severim bu kelimeyi. Takriben, yaklaşıklık. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Hemen hemen, hemen hemen. Yaklaşıklık bildiriyor. Yineleme bildiren kelime hangi kelimedir? Yine kelimesi. Beni yine aradı. Yineleme bildiren bir kelime. Eylemin tekrar ettiği anlamda çıkarttığımız kelime. Yineleme. Beni yine aradı da diyebilirsin. Bak yine de var, yine de var. İkisi de kullanılıyor. Beni gene aradı. Yine aradı, yine aradı, gene aradı. Bu kelimenin altı çiziliyse durum zarfı diyeceksin. Umarım sınavı kazanırsın. İstek dilek. Keşke ben de gelseydim. İstek dilek. İnşallah. Şu yazdığım kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yineleme, istek bildiren bir kelime, dilek bildiren bir kelime karşına çıktıysa, altı çizili kelime ise ve sana sözcüğün türü soruluyorsa durum zarfı diyeceksin. Dikkat et. Peki, silelim hemen. Ankara Kalesi. Ankara Kalesi dediğinizde şimdi neyi hatırlatalım? Neyi hatırlatalım? Bak şimdi. Ankara Kalesi. Kale, köprü, saray, han, kule, Mostar Köprüsü, Koza Han ya da Ayasofya Camii. Arkadaşlar han, kale, kule, köprü, saray bunlar nasıl yazılır? Büyük yazılır. Bunlar büyük yazılır. Ankara Kalesi deyince K'yi büyük yazacaksın.
Mostar Köprüsü büyük yazılır. İkisi de büyük yazılır. İstanbul Boğazı büyük yazarsın. Peki hocam bir şey soracağım ya. Boğaz ve Hisar'da yanına İstanbul yazmasa da nasıl yazacaktık? Büyük. Boğaz ve Hisar yanında özel isim olmasa da büyük yazılır. Biz akşam Boğaz'da yemek yiyeceğiz deyince Boğaz'ı büyük yazacaksın. Sertab Erener konseri Hisar'da yapılacakmış deyince Hisar'ı büyük yazacaksın. Yanında özel isim olmasa da Boğaz ve Hisar büyük yazılacak. Dikkat et. Ankara Kalesi büyük yazdık. Ankara Kalesi aynı zamanda bir isim tamlaması şeklinde oluşmuştur. Değil mi? Ne kalesi? Ankara Kalesi. Arkadaşlar Ankara Kalesi özel isimdir. Ankara Kalesi ne dediğinizde hangi eki getirdiniz? Hal eki. Hal ekleri ne olur? Kesmeyle ayrılır. Buradaki ne nedir? Kaynaştırma. Kaynaştırmadır. Ankara Kalesi'ne de çıkmalıyız. Çamlıca Mahallesi. Mahalle, cadde, sokak, apartman, bulvar, meydan. Yanında özel isim varsa büyük. Mahalle, cadde, sokak, apartman, bulvar, meydan. Yanında özel isim varsa büyük. Peki kısaltırsak? İstiklal, A'da şapka yok. Caddesi. Cad diye kısalttım, yanına nokta getirdim. Peki caddesinde dersek nasıl yazacağız hocam? İstiklal Caddesi. Nokta varsa kesme yok. İstiklal Caddesi'nde. Bu şekilde. Tamam mı? Mahalle. Cumhuriyet Mahallesi'nin. Mahalle, cadde, sokak. Ne diyelim? Kanarya, Kanarya. Sokakta. Dilek Apartmanı. Mahalle, cadde, sokak, apartman, bulvar, Gazi Bulvarı, Taksim Meydanı. Büyük. Hocam bir de adreslerde numarayı nasıl kısaltıyorduk? No. No. No'nu nokta getireceksin. 5 nolu sağlık ocağı. Bu şekilde. Nolu, nosuz. Nolu, nosuz. No diye okuyup ona göre ek getiriyoruz. Peki hocam no 15 nasıl yazılır? No nokta 2 nokta 15. Dıdıdıdım. Ders bitti değil mi? Bir sonraki dersi başka bir sınıfta görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.